Merhabalar, Birmot İstinye showroomlarına hoş geldiniz. Ben satış danışmanı Esra Kalın. Bugün Jeep Renegade Longitude versiyonumuzun tanıtımını gerçekleştireceğiz. Aracımız 1300 motor, 150 beygir, benzinli otomatik 6 ileri vitese sahiptir. Aracımızda 7'li ikonik ızgara yapımız, sis farlarımız, halojen farlarımız mevcuttur. 16 inç alüminyum alaşımlı jantlarımız, arka park sensörü özelliğimiz mevcuttur. 380 litre bagaj hacmimiz mevcuttur. Renegade Longitude versiyonumuzda ön arka sis farlarımız, 3,5 inç TFT gösterge ekranımız, hız sabitleyicimiz, deri direksiyonumuz, çok fonksiyonlu direksiyonumuz mevcuttur. Renegade Longitude versiyonumuzda arka koltukların ikili ve tekli olarak katlanma özelliğine sahiptir. Analog klimamız mevcut, 5 inç ekranımız, Bluetooth bağlantılı, şerit takip ikazımız, arka park sensörünü kapatma özelliğimiz mevcuttur. Longitude versiyonumuzda USB girişimiz, 12 voltluk soket girişimiz, elektrikli otomatik park fren desteğimiz mevcuttur. Bu aracımızı daha yakından görmek ve test etmek isterseniz Birmot İstinye showroomlarına davet ediyoruz.